Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çokça tartışılan ve çokça sorulan bir konuya bugün cevap aramaya çalışacağız. Konumuz kader meselesi. Kader nedir? Kader var mıdır? Nasıl anlaşılmalı? Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde kaderin olduğu net bir şekilde ortaya konulmuştur. Ehl-i sünnet alimleri arasında kaderin varlığı kabul görmüş ve böylece inanılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet olmakla beraber bir iki ayeti okuyarak konunun detayına geçmeye çalışacağız. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Estağfirullah Kamer suresi 49. <coughs> ayette İnna kulle şeyin halaknahu bi kader. Biz her şeyi bir kader, bir ölçü çerçevesinde yarattık. Bu kaderin içerisine tabiatın yaratılışından tutun, insanların dünyaya gelişine kadar, ağaçtaki iki yaprağın dökülmesine kadar her şey girer. Bunun detayına biraz sonra inşallah gireceğiz. Yine başka bir ayette Hadid 22'de Ma asabe min musibetin fil erdi ve la fi enfusikum. Yerde ve sizin nefsinizde size dokunan hiçbir şey yoktur ki illa fi kitabin min kabli en nebra'aha. Biz daha yaratmadan önce onu bir kitapta yazmışızdır. Bir kitapta mevcuttur. İnne zâlike alallahi yesir. Bu da Allah için nedir? Kolaydır. Yani şunu anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim bize her şeyin bir ölçü, bir nizam çerçevesinde ve Allah'ın bildiği levh-i mahfuz dediğimiz bir kitapta yazılı olduğu ve dolayısıyla her şeyin bir kader çerçevesinde gerçekleştiği anlaşılmaktadır. Bu konuyla ilgili hadisler de vardır. Ama bunların başında Cibril hadisi denilen bir hadis vardır. Hazreti Ömer'in anlattığı, oğlu Abdullah bin Ömer'in naklettiği hadis sahih bir hadistir. Ona göre bir gün Hazreti Ömer diyor ki biz sahabe ile beraber Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda oturmuştuk. Kapı açıldı. Bembeyaz elbiseler içerisinde, üzerinde hiçbir yolculuk emaresi görünmeyen bir adam çıka geldi. Hiçbirimiz onu tanımıyorduk. Niye bembeyaz elbiseler içerisinde, üzerinde yolculuk alameti görünmüyordu demesinin sebebi şu: o zamanlar işte uçaktır falan yok. Nedir? Yoldan gelmişse deve üzerinde gelmiştir, at üzerinden gelmiştir. Dolayısıyla toza, toprağa bulanmış olması lazım ama bu adam öyle birisi değil. Tertemiz böyle bembeyaz elbiseler içerisinde huzura geldi. Direkt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibine gitti, oturdu ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, bana İslam'ı anlat dedi. Allah'ın Resulü İslam'ın 5 şartını Nedir işte? Oruç, namaz, hac, zekat ve kelime-i şehadeti söyledi. Saddakta dedi. Sen doğru söyledin deyince, düşünsene birisi Allah'ın Resulüne soru soruyor. Allah'ın Resulü cevap verince de tamam doğru söyledin diyor. Diyor bu garibimize gitti. Sonra dedi ki iman nedir? Allah'ın Resulü en tu'mine billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmil ahiri ve bil kader. Hayrihi ve şerrihi minallahi teala. Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe ve kadere inanmandır dedi. Yine saddakta dedi. Sonra ihsan nedir diye sordu. Allah'ın Resulü dedi ki ihsan Allah'ı görüyormuşçasına ona ibadet etmendir. Sen onu görmesen de o seni görür. Sonra kıyameti vesaire sordu. Oraya girmiyoruz. Buradan özellikle iman nedir kısmında bu sahih hadiste kaderi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin imanın şartları içerisinde saydığını ve kadere iman etmenin gerekli olduğunu belirtmiştir ki bizim bütün alimlerimiz, İmam Şafiiler, İmam Azamlar bu görüştedirler ve böyle söylemişlerdir. 1500 yıldır da böyle gelmiştir. Peki bu işin bilinmesi gereken Kur'an ve sünnetteki kısmı, bir kısmı. Hepsini anlatmaya zaten vaktimiz yetmez. Peki o zaman anlamamız gereken kader nedir? Buranın altını çizerek asıl meseleye şimdi giriyorum. Kader, Allahu Teala'nın her şeyi ezeli ilmiyle bilip yazmasıdır. Hani her şey bir kitapta yazılıdır diyor ya ayet-i kerimede. Allahu Teala her şeyi daha ezeli ilmiyle, çünkü Allah'tır, her şeyi biliyor ve yazmıştır. Ancak burada işte kaçırılan nokta burası. Buraya dikkat edilmesi lazım. Allah'ın yazması iki şekilde olur. Bir hüküm olarak yazması vardır, bir de vasıf olarak yazması vardır. Şimdi hüküm olarak yazması kısmı kaderdir ama insanın sorumluluğunun olmadığı kaderdir. Mesela dünyanın yaratılmış olması, mesela yağmurun yağması, mesela bizim doğmamız, erkek veya kız olarak dünyaya gelmemiz, şu anne babanın çocuğu olarak dünyaya gelmemiz, uzun boylu, kısa boylu, şişman vesaire olmamız, sakat doğmamız. Bütün bunlar kaderdir. Allah ezeli ilmiyle bildiği, bilip yazdığı için kaderdir. Ama sorumluluğu bize ait olmayan kaderdir. Yani Allahu Teala hiç kimseye sen niye erkek olarak doğdun veya niye şu tarihte doğdun, niye şu kadar yıl yaşadın diye sormayacaktır. Kaderdir.
Tamamıyla Allah'ın elinde olan ve sorumluluğu insana ait olmayan kader. Bu hüküm olarak yazdı. Mesela ne demiştir? Falan kişi falan tarihte doğacak. Hüküm. Doğacaktır. Hüküm verdi. O zaman hiç şüphesiz o olacaktır. Çünkü Allah'ın ilmi, Allah her şeyi ezelden bilir. Peki vasıf olarak yazdığı ikinci kısma gelince o da cüz'i irade ile alakalı olan kısımdır. Cüz'i irade Allahu Teala'nın insana tercih etme hakkı verdiği küçücük bir irade, bir serbestliktir. Bunları Allahu Teala vasıf olarak yazar. Ne demek vasıf? Allahu Teala her şeyi ezeli ilmiyle bilir. Kim kendi isteğiyle, aklı yerinde olduğu halde isteyerek ne yapacağını Allah ezelde bilir, yazar ama hüküm olarak yazmaz, vasıf olarak yazar. Çünkü biliyor. Bu şuna benzer. Teşbihte hata olmaz. Şimdi yıllar önce bir film izlemişsinizdir. Aradan zaman geçti. Çok sevdiğiniz bir film. Birkaç yıl sonra aynı film yine oynuyor. Siz ne diyorsunuz? Aha şimdi şu sahne gelecek, şu adam şunu öldürecek, işte şu olay olacak. Hakikaten de oluyor. Şimdi siz söylediniz diye olmuyor. Bildiğiniz için söylüyorsunuz. Vasıf olarak Allah'ın yazdığı kader kısmı da Allah hüküm olarak yazmamış, yani olsun diye yazmamış. Kendi isteğiyle kulun neyi tercih edeceğini bildiği için vasıf olarak yazar ve yazmıştır. Bunun için insan kendi aklı yerinde olduğu halde, cüz'ü iradesi olduğu halde, Allahu Teala akılla yetinmeyip buna peygamberler gönderdiği halde, peygamberlerle kitaplar gönderdiği halde, o kadar alim ve kitaplar geldiği halde, bütün bunlar insana iyinin ne olduğunu, kötünün ne olduğunu anlattığı halde, bütün bunlara rağmen kişiye Allahu Teala tercihte bulunma fırsatı vermiştir. Ha dileseydi vermezdi. Ama dilemiş, cüz'ü iradede tercih etme hakkı vermiş. O zaman bir kişi eline silahı alıp gidip birisini öldürmesi kader midir? Kaderdir. Ama sorumluluğu insana ait olan kaderdir. Allahu Teala ezelden o kişinin aklı başında olduğu halde kitaplarda peygamberlerin kendisine veya peygamberlerden sonra gelmişse alimlerin kendisine neyin iyi neyin yanlış olduğunu anlattığı halde, adam öldürmenin haram ve kötü bir şey olduğunu bildiği halde kendi iradesiyle, kendi cüz'i iradesini kullanıp aklıyla, hür iradesiyle gidip adamı öldürmüştür. Adamı öldürünce fiili yaratma Allah'a aittir ama istek kulun olduğu için sorumluluk kula aittir. İşte biz buna vasıf olarak yazma diyoruz. Allahu Teala hüküm olarak yazmıyor. Mesela Allahu Teala bu kısmı, cüz'ü irade çerçevesinde olan kısmı, falan kişi falan tarihte gitsin falan adamı öldürsün Demiş olsaydı hüküm olurdu. O zaman o kişinin adamı öldürmesi Allah'ın emri olmuş olurdu. Öyle değil işte. Allahu Teala vasıf olarak diyor ki o adam yanlış olduğunu bildiği halde kendi iradesini o yönde kullanacak. Ha isterse adam iyilik yönünde iradesini kullanabilir. Bu sefer de ne yazılır? Sevap yazılır. Ama Allahu Teala zaten ezelden ne olduğunu bildiği için ne yapmıştır? Yazmıştır. Peki hocam, özellikle gençler çok sorar. Kişinin kendi eşini seçmesi kader midir? Her şey kaderdir ama şunu bilmemiz lazım. Vasıf olarak yazılan kader midir? Yani bizim irademizle seçtiğimiz kader midir? Yoksa hüküm olarak yazılan kader midir? Vasıf olarak kişinin kendi eşini seçmesi vasıf olarak olan kaderdir. Allahu Teala ezelden kimin kiminle aklı yerinde olduğu halde, gözü gördüğü halde, hatta çevresinde insanlar kendisine nasihatta bulundukları halde kimi seçeceğini biliyor ve vasıf olarak yazıyor. Diyor ki falan kişi falan zamanda falan kimseyle evlenecek. Bunu ezelde yazmıştır. Çünkü Allah her şeyi ezelde bilir. Gün gelince kişi kendi iradesiyle o işi gerçekleştirmiş oluyor. Onun için sorumluluk ona aittir. Yani her şey kaderdir ama sorumluluk kısmı vasıf olarak yazılan kısımda bize aittir. Peki hocam Allahu Teala veya hadisi şeriflerde sadaka ömrü uzatır diyor. Bu da kader midir? Kaderdir. Allahu Teala ezelde sana ömür biçerken, takdir ederken senin kendi iradenle, isteğinle sadaka verip vermeyeceğini de biliyor, ona göre veriyor. Yine her şey ezelde olmuş oluyor. Ezeli bilgisi dahilinde olmuş oluyor. Dolayısıyla Allahu Teala her şeyi ezelde bilir ve yazar. Yazması iki şekilde olur. Hüküm olarak yazdıkları vardır. Hüküm olarak yazdıklarında insanoğlu sorumlu değildir. Vasıf olarak yazdıkları vardır. O kısımda Allahu Teala insana cüz'i irade, yani seçme, tercih etme hakkı verdiği, akıl verdiği, o kadar peygamber gönderdiği için sorumluluk da sana aittir demiştir. İstersen iyiliği seç, istersen kötülüğü. Ama Allahu Teala ezelden hangisini seçeceğini biliyor ve ezelde yazıyor. Yazdığı için biz buna kader diyoruz. Ama vasıf olarak yazdığı için sorumluluğu insana aittir. Peki hocam siz bunları nereden çıkarıyorsunuz? Haşa. Ben dediğim gibi müçtehit değilim. Bunu müçtehit alimlerin söylediklerinden çıkarıyorum. İşte İmam-ı Azam bu konuyu nasıl anlatıyor? Bir cümleyle onu okuyup konumuzu inşallah bitirmiş olalım. İmam-ı Azam, yani Hanefi mezhebinin kurucusu ki müçtehittir, alimdir, Kur'an'ı da hadisleri de çok iyi bilen ve bütün İslam aleminin kabul ettiği bir şahsiyet. Ne diyor? وَلَا يَكُونُ فِي الدُّنْيَا وَلَا فِي الْآخِرَةِ شَيْءٌ. Dünya ve ahirette olan her ne varsa, ne olacaksa, ne oluyorsa İlla bi meşiyetihi. Allah'ın dilemesiyle ve ilmihi bilmesi ve kadai kazası ve kaderi kaderi ve ketbihi yazması fil levhul mahfuzi. Levhul mahfuza yazmasıyla olur. Yani bunların hepsi işte bilgisi, iradesi içinde olur. Buradaki iradeyi karıştırmamak lazım. Allahu Teala ezelden öyle irade etmiş anlamında değil. Allahu Teala sana cüz'ü irade vermeyi irade etmiştir. O onun iradesi içerisindedir. Yoksa seni sorumluluktan kurtaran bir şey değil. Ama bak burası önemli, altını çiziyorum. Ve kad ketebehu bil vasfi. Ya o bizim bildiğimiz kaderi vasıf olarak yazmıştır. Yani cüz'ü irademizle tercihimizin nerede olacağını biliyor. Hüküm olarak değil, bu kendi isteğiyle şu işi yapacaktır şeklinde la bil hükmü, hüküm olarak yazmamıştır diyor. Kim? İmam-ı Azam. İmam-ı Azam böyle diyor. Yine aynı şeyleri söyleyeceğiz. Bizim ilkokulu terk, liseyi okumamış veya hasbelkader fakülte kazanmış genç, bence kader yoktur diyor. Gençlere şunu söylemek istiyorum. Kendinize yazık etmeyin. Bilmediğimiz konularda hele hele din konusunda konuşmayalım. Din bir bilim değildir. Din imanı, teslimiyeti gerektiren manevi, kalbi bir meseledir. Dolayısıyla dine yaklaşımınız aklınız seviyesinden ziyade akılla beraber, gönülle beraber olmalı ve teslimiyet içerisinde olmalıdır. Siz bir dine iman ediyorsanız o dinin kitabının ve peygamberinin ve alimlerinin ne dediğine dikkat etmeniz lazım. Sizi aşan hususlara girip de ebedi dünyanızı mahvetmeyin.